Evet, 2 gündür kayıp olan koyunum ve köpeğimi bulduk sonunda. 2 gündür kayıp ikisi de. Koyunum dağda doğum yapmış. Kangal köpeğim de başında bekliyor 2 gündür. Aç susuz. Nasıl bitkin düştüğünü görüyorsunuz. Koyun doğum yapmış. O an bir şekilde gözümden kaçmış. Görememişim. Ve ikisi dağda kalmış. 2 gündür arıyoruz ve bugün bulduk sonunda çok şükür. Bu da bizim kuzumuz. 2 gündür doğum yapmış. Burası Erzurum Karayazı Çakmakgözü Köy Mahallesi Sünnet Yaylası. Patronumuzdan çok teşekkür ederiz. Kralın güzel hareketi için kralı ödüllendirmek istemiş. Krala afiyet olsun.
Öncelikle merhabalar, teşekkür ederim bu duyarlı davranışınız için. Kral köpeğin yaptığını gerçekten çoğu insanın yapabileceği bir şey değil. Bir sürüyü emanet ettik ona. Sürüden sonra çobanın dalgınlığına gelen gebe koyunun sürüden ayrılmasıyla ilgili doğum yapmasında kral köpeğin tek başında orada 2 gün aç susuz hayvanların başında beklemesi hepimizi tekrardan yürek burkan bir şekilde duygulandırdı. Hassasiyetinden dolayı gerçekten kral köpeğin yaptığını biz insanlar yapamazdık. Kral köpek bizi çok derinden üzdü. Bu davranışından dolayı kendisini ödüllendirdik. Şimdi geçen gün böyle çok güzel bir olaya şahit olduk. Ben de İstanbul'daydım. Sonradan duydum. Duyar duymaz hemen geldim. Bize ait olan 8 köpekten biri olan Kral'ın bu hassas davranışına özellikle ben kayıtsız kalmadım. Geldim, kendisini ödüllendirdim. Öncesinden köpeğin 8 köpekten birinin olmadığını görmüş çobanlarımız. Bunu babama söylemişler. Ondan sonra arayıp bulamamışlar. 2 gün sonra çoban tekrar geldiği yere gittiğinde yeşillikler içinde beyaz bir cismin olduğunu görmüş. Oraya gittiğinde çok güzel bir manzarayla karşılaşmış. Kralın yanında bir koyunun doğurduğunu ve kuzusuyla beraber kral 2 gün boyunca aç bir şekilde başında bekliyormuş. Tepkiler çok pozitif. Gerçekten yani duygulanmamak elde değil. Ben de çok mutlu oldum kralın bu davranışından dolayı.